Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sen birlikte gördüğünüz üzere yeni bir video başlangıçtayız arkadaşlar. Bugün yeni bir skin videosundayız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere yeni skinler geldi arkadaşlar. Yeni bıçak geldi, yeni P doksan skin'i geldi arkadaşlar. Efsane göre e, şeyler geldi arkadaşlar. Onların hepsini göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, yeni bıçağımız bu, gördüğünüz üzere efsane bir bıçak. Örümcek adamlı desenli çok garip bir bıçak arkadaşlar. P doksan skin de var. Bir sürü şeyler geldi arkadaşlar. Yani e, onları görmüşsünüzdür. Onları bazı videolarımda görmüşsünüzdür bütün, e, bazı skinleri. Ama ben bun, e, bu videoda hepsini göstereceğim, ne olur ne olmaz arkadaşlar, yeni gelenleri. Şimdi hemen başlayalım.
Created with free version for non-commercial use.
Bu arada fark ettiniz mi? Susturucu takınca daha az sekiyor sanki arkadaşlar. Bana öyle geldi. Evet arkadaşlar, P doksana geçelim. Gördüğünüz üzere e, güzel aslında, fena değil ama yine de çok karmaşık bir skin arkadaşlar. Siyah, gri, turuncu böyle bir birleşim olmuş. Bina deseni var sanki arkadaşlar. Durun bir bakalım. Sanki bina deseni var.
Adam öldü amına koyayım.
Bir git şöyle. Hayır. Oo! Oo! Buna bir tane daha el atalım arkadaşlar. Ondan sonra başka bir silah geçelim. Başka bir silah neydi unuttum ismini ama arayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi pusacağım yere bakın. Dört kişiler ama vuramıyorlar. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Orada bir saniye bile ne yaşama şeyim yoktu ama adamlar sıkamıyor. Kolsuzlar yani. Bundan Bu yönden avantajlıyız arkadaşlar. Bu arada yanlışlıkla oyundan çıktım. Evet, bu gördüğünüz üzere arkadaşlar görmüşsünüzdür zaten önceki videolarımda ama ben yine de gösteriyorum dediğim gibi. E, belki de fark etmemişsinizdir. Kekeledim, neden bilmiyorum ama. Şunu almam lazım. Ya abi bir salın ya. Neyse arkadaşlar, M dört ile oynayalım. Ee, oyun sonuna kadar, yani video sonuna kadar. Ondan sonra videoyu kapatalım zaten. Bu arada Goldlama iki oldum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bayağı bir şey kastım. Görevler de başarı, başardım yani, nasıl desem ka- kazandım arkadaşlar. O yüzden yüz elli X P geldi ve ben iki bin altı yüz yirmi X P oldum arkadaşlar. Bayağı bir ilerleme oldu. Belki de siz beni Silver ikide görmüşsünüzdür en son. Ama ben bayağı bir geliştim ve Goldlama iki oldum arkadaşlar. Ne zamandır video gelmiyor belki de. Adam bug'da kalmış. He, oyundan çıktığı için böyle kalmış arkadaşlar. Bazen bize de öyle oluyor ama biz fark Ulan kaybettik sandım lan. Takım değişmiş meğerse. Aga be, M dört ile oynayamayacağız ama yerden M dört alırsak oynarız.
Created with free version for non-commercial use.
Çünkü adamlar basit zaten.
Ne oluyor lan?
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, en sonunda M dörde kavuştuk. Allah'ıma şükür alabildim arkadaşlar. Belki de on dakika geçti. Bayağı bir uzun sürdü almam arkadaşlar. Çünkü adamlarda para yok, alamıyorlar M dördü. Farkındaysanız X P'yi de kaybettim arkadaşlar. Dala dala artık bir hal oldum. Bu elin sonunda videoyu kapatalım arkadaşlar. Uzun oldu diye düşünüyorum çünkü. Oo, iki kişiyi bir anda, iki anda. İki kişi bir anda aldım arkadaşlar. İki anda ne lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Adama bak, ayağıma sıkıyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz üzere efsane bir video oldu. Demiştim ben çekeceğim diye ama, e, on görüntülenme gelirse devamı gelir arkadaşlar C S G O. Yoksa Turbo, e, Dismemberment oynayacağız arkadaşlar. Yarınki videomuz o olacak, onu da söyleyeyim. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla C S G O videosu için like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.